Evet değerli dostlar, hoş geldiniz. on altı Ağustos Cuma günü iddaa analizleriyle karşınızdayız. Arkadaşlar videonun başında uyarmak istiyorum. Bu cuma geçen haftaki gibi değil, biraz daha sıkıntılı bir bülten var. O yüzden sermayelik ufak tadımlık şekilde değerlendirelim. Zaten cumartesi pazar günü fazlasıyla karşılaşmamız olacak. Liglerimiz başlıyor. Cuma gününden bu videoda bazı liglerin startını vermiş olacağız. İdeal tercihlerimiz var. Yüksek oranlı tercihlerimiz var. Yine beraberlik beklediğimiz mücadele var. Onları değerlendireceğiz. Ee, çok fazla uzatmadan kısa bir video şeklinde on on bir dakikada bitirelim sevgili dostlar. Hemen sizlerden beğenileri isteyelim. Ee, abone olmayı unutmayın bir de. Beğeni yaptıktan sonra abone değilseniz abone de olursanız seviniriz. En son videomuzda e, kupon vermiştik. Geldi. on iki oran aldık. Analizlerimizin hepsi geldi. Çok başarılı bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Sizlerin de beğenileriyle birlikte daha iyi çalışıyoruz. Mesela şu an saat on biri geçti. Anca yetişiyorum. Anca toparlamaya çalışıyorum videoları da. O yüzden bunun emeği karşılığında beğenileri zaten yapıyorsunuz. Daha da iyi yapabiliriz arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum göstermiş olduğunuz ilgi ve alakaya. Bu videoda kupon yok. Dediğim gibi beş tane karşılaşma var. Zaten ufaktan değerlendirelim arkadaşlar. Kısaca hemen WhatsApp grubumuzu söyleyelim. beş yüz kırk iki sekiz yüz otuz dokuz altmış yedi elli altı buradan WhatsApp üstünden yazarsanız bize ulaşabilirsiniz. Neler var WhatsApp gruplarımızda? İki grup var arkadaşlar. WhatsApp'a yani gelmek istiyorum dediğinizde ya da bilgi almak istiyorum dediğinizde size şöyle bir mesaj geliyor. İki adet WhatsApp grubumuz vardır. Birinci grup, ikinci grup. Birinci grupta tamamıyla yasal sitelerden kuponlar ve canlılar olur. Başka bir şey yok. İkinci grupta birinci grubun içeriklerinden faydalanmanızın yanında bir de yurt dışı misli vardır ki burada iyi gidiyoruz arkadaşlar, iyi kazanıyoruz. Şöyle iki bin, üç bin, dört bin, beş bin misler değerlendiriyoruz. Güzel bir şekilde gidiyoruz. E, bu numaradan ulaşıp detaylı bilgiyi alabilirsiniz sevgili dostlar. Hemen ilk mücadelemle başlıyorum. Konyaspor Galatasaray mücadelesi. Şimdi Süper Lig'de arkadaşlar sezona iki galibiyet, yani iki takım da galibiyetle başladı biliyorsunuz. Konya'da karşılaşacak şimdi bu takımlar. Ee, ama iki takıma da baktığımız zaman galibiyetle başlamış olsalar da istedikleri oyunu sahaya yansıtamadıklarını görüyoruz. Özellikle Konya tarafı Kasımpaşa deplasmanında almış olduğu galibiyet çok çok önemliydi. Ee, savunmada çok basit hatalar yapmış olsalar da özellikle bu sezon yeni yapılanmaya giden bir Konyaspor'un kontra ataklarda ve duran topta çok tehlikeli olabileceğini söyledik, söyleyelim arkadaşlar. Özellikle oynayan takımlara karşı ciddi problem çıkarırlar. Niye? Bakın Kasımpaşa'da oynamayı seviyor. E, geldi Konya aldı. Burada da Galatasaray oynayacak arkadaşlar ve Konya kendi evinde. E, fazlaca açık verecektir Galatasaray ki bu sezon gerek hazırlık maçlarında gerekse sezonun ilk maçında gördük. Savunmada sıkıntıları var Galatasaray'ın. Henüz hazır değil. Daha tam bir ritim tutturamadılar. Ama e, zor da olsa ben burada Galatasaray'ın kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. İdeal tercih maç sonu iki. Değerlendirmek istiyorsanız değerlendirebilirsiniz. Çokça pozisyon olacaktır diye düşünüyorum. İki tarafında fazlaca gireceği pozisyonlardan karşılıklı gol var da çıkabilir burada. Ama e, karşılıklı gol varın riskine gitmedim. İdealden maç sonu ikiye aldım. Yüksek orandan da karşılıklı gol var ve iki tercihini aldım. Maç sonu iki idealim bir altmış bir oran var ve iki tercihimde iki altmış beş oran. Dilediğiniz gibi değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. İkinci mücadelemize devam edelim. Saint Gilloise Charleroi mücadelesi var Belçika'da. Şimdi ev sahibi ekip sezona çok da iyi başlamadı aslında. Oynamış olduğu üç lig maçında bir galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldılar. Şimdi son üç resmi maçına bakarsak da üç mağlubiyetle ayrılmış olduklarını görüyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde Slavia Prag deplasmanında mağlup olduktan sonra son olarak hafta içi de kendi evinde yine Slavia Prag mağlup oldu arkadaşlar. Arada bir Belçika Ligi'nde Westerlo mücadelesi vardı. Onda dört üç kaybettiler. Şimdi geçen sezonda kıyasladığımız zaman hücum anlamında performansında çok bir şey kaybetmediğini görüyoruz ama ciddi anlamda savunma sıkıntıları var bu sezon. E, bu zafiyetler, bu sıkıntılar bu karşılaşmada da onlar için problem olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü deplasman takımı gerçekten sezonun ilk mücadelesinde de söyledim bunu. Bu sene Belçika'da problem çıkarabilecek takımların başında geliyor arkadaşlar. Yani iyi şekilde oynuyor, sistemli oynuyor. Ben açıkçası oyunun beğendiğini söyleyebilirim. E, tabii burada ev sahibi ekibi deplasmanda yenmeleri biraz zor olabilir ama kolay kolay teslim olmayacaklarını düşünüyorum. Ve gol atacaklarını düşündüğümden dolayı tek bir tercihim var burada. İki takım birbirine gol atar arkadaşlar. Karşılıklı gol var dedim. bir altmış beş oranıyla değerlendirdim. İkinci mücadelemiz Fransa'dan Fransa'nın açılışını yapacağız. Le Havre Paris Saint-Germain mücadelesi olacak. Şimdi ev sahibi ekip hatırlayacaksınız. Geçen sezonun performansı kötü takımlarından bir tanesiydi. Sezon sonu mevcut hoca gitti. Yerine Didier Digard geldi arkadaşlar. Onun önderliğinde sezona başlayacak. Ama şu an e, baktığımız zaman çok da geçen seneden farklı bir futbol yok arkadaşlar. Hazırlık maçlarına falan şöyle bir baktığımızda e, oyunun anlamında herhangi bir yükseliş falan görmedim açıkçası ben. Paris tarafına bakacak olursak e, biliyorsunuz Mbappe gitti arkadaşlar. E, her ne kadar Paris burada yeni transferler yapsa, genç yıldız oyunculara yönelse de hücum anlamında ciddi bir güç kaybettiğini söyleyebilirim arkadaşlar. E, tabii ki burada Paris tarafı galip gelecektir. Ama sezonun ilk karşılaşması her şey olabilir diyorum. Doğrudan iki buçuk üstüne gittim burada. bir elli bir gibi de güzel bir oranı varken değerlendirdim. E, Paris'ten zaten iki gol bekliyorum. En az üç de olabilir. Belki ev sahibi de bir gol sıkıştırabilir. O yüzden iki buçuk üstünü tekten aldım ben arkadaşlar. Dördüncü mücadelemiz Coventry Oxford mücadelesi. Şimdi Coventry takımına şöyle bir bakıyorum. Ee, takip edenler hatırlar. Geçen sezon playoff'lara kadar çıkabilecek bir takım görüntüsü varken son altı yedi haftada almış olduğu kötü sonuçlarla e, playoff'tan uzaklaştı. Geçen sene de çok fazla kuponlarımızı almıştık biz. E, Coventry'yi hatırlayacaksınız. Neden almıştık arkadaşlar? Ne şekilde değerlendiriyorduk bunu? Hücum gücü, hücum futbolunu çok etkili oynayan bir ekip olarak değerlendiriyorduk. Sürekli gollerine falan gidiyorduk. Ama bu sezon oynamış olduğu karşılaşmalara baktığım zaman, takip ettiğim zaman hücum anlamında ciddi sıkıntılar yaşadığını söyleyebilirim. Golü geçtim, pozisyon üretmekte bile zorlanan bir Coventry izliyoruz arkadaşlar. Özellikle son maçta e, özellikle ikinci yarı kanatları çok fazla kullanmaya çalıştılar ama çok da başarılı olamadılar bunda. Dönüp Oxford tarafına baktığımda lige e, Norwich galibiyetiyle başladı ki çok da iyi bir galibiyetti bu. Çok da önemli bir galibiyetti. Bu galibiyetler atılan gollerden ziyade benim için Oxford tarafının savunmadaki sağlamlığı, etkili oyunu daha dikkat çekiyor sevgili dostlar. Şimdi burada bir de deplasmanda oynayacak. Yani o savunmayı daha da katı yapacaklardır. Ee, ev sahibi de pozisyona girmekte zorlanıyor. O yüzden çok gollü bir karşılaşma beklemiyorum arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Aslında maçla ilgili analizim doğrudan beraberlik bir bir. Yani net bu. Maç sonu sıfır. Hemen oranını söyleyeyim size. üç yetmiş yedi. Tabii bunu alıp ideal kuponlara koyamayız. İdeal kupona konacak bir karşılaşma değil zaten. Maç sonu sıfırı mesela Galatasaray'ın e, var ve iki seçeneğiyle birleştirebilirsek yedi oranlara kadar çıkabiliriz iki karşılaşmada. Daha böyle ideale yakından ne yapabiliriz burada? bir bir bitmesini beklediğim için iki üç gol tercihine gidebiliriz. Bunun da oranı bir doksan yedi değerli dostlar. Beşinci ve son mücadelemiz nihayet Premier Lig diyoruz. Manchester United Fulham mücadelesi. Ee, Premier Lig'de kavuşuyoruz sonunda arkadaşlar. E, gerçekten bambaşka bir lig burası. Gerek futbolcuları, gerek hocaları, gerek taraftarı, her şeyle çok başka bir seviye. Şimdi özellikle Fulham tarafından başlayacağım. Biliyorsunuz Fulham'ın çok önemli bir oyuncusu vardı. E, Palhinha e, Bayern Münih'e gitti. Transferi gerçekleşti. E, Fulham tarafının büyük bir kaybı diye düşünüyorum. Gerçekten orta sahada çok kaliteli bir isimdi. Evet, önemli isimlerini kadrolara falan kattılar ama e, bakalım göreceğiz. Yani e, Nasıl bir şey olacak? E, geçen sezon zaman zaman can yakan performansları olmuştu arkadaşlar Fulham tarafının. Şimdi Manchester tarafına şöyle bir bakacak olursak yine Ten Hag takımın başında. E, onlar da yine bu sezon yüz altmış yüz yetmiş milyon eurolar gibi e, transfer bütçesi harcayıp oyuncular aldılar. Beklenti yine yüksek. E, bakalım neler olacağız, olacak görelim. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Geçen hafta oynanan City mücadelesinde her ne kadar burada City, Pep Guardiola, e, Manchester United'ı biraz küçümseyip as oyuncularının bazılarını oynatmasa da oradaki performans, oradaki direnci, dayanıklılığı gösterirse Manchester United, e, ben rahat bir galibiyet almasını bekliyorum. E, o yüzden maç sonu bir dedim arkadaşlar. bir kırk sekiz idealden almak isterseniz. Alternatif olarak ne yapabilirsiniz? Korner'e yönelebilirsiniz burada. on buçuktan açmışlar. on buçuk biraz fazla. on buçuğu bir kırk sekiz orandan almaktansa bir seksen orandan ilk kere beş buçuk korner üstünü değerlendirmek daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Bir de dipnot ekleyeyim şu karşılaşmayla ilgili. E, yurt dışından oynayan dostlarımız varsa onlarda şöyle bir seçenek oluyor. Maç sonu bir ve sekiz buçuk korner üstü gibi oran da bayağı yükseliyor. Yurt dışı oynayan, yurt dışını izleyen dostlarımız varsa bunu bu şekilde değerlendirebilirler sevgili dostlar. Evet. beş tane karşılaşmayı bu şekilde değerlendirdik. Yine özellikle altını çiziyorum. Ee, temkinli oynayın arkadaşlar. Yani bülten çok iyi değil. Zaten iki maç var. Yeni oynanıyor. Diğerleri sıkıntılı takımlar. Yüksek oran aramaya gittik. O yüzden düşük bütçeyle değerlendirmeniz tavsiye edilir. E, son olarak yine e, beğenileri hatırlatalım. Beğeni yapmayı unutmazsanız seviniriz sevgili dostlar. Hafta sonu videolarımızda tekrar görüşeceğiz. Cumartesi, pazar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize güzel, keyifli bir gün diliyorum. Hoşça kalın.